Hayat bir nehir gibi akar, bizse çoğu zaman nereye sürüklendiğimizi bile fark etmeyiz. Seçtiğimizi sandığımız yolların aslında çoktan belirlenmiş olup olmadığını sorgularız. Acaba biz mi seçiyoruz, yoksa bize sadece seçtiğimizi mi düşündüren bir ilahi sistem içinde mi hareket ediyoruz? İbn Arabi Hazretleri, kader ile irade arasındaki ilişkiyi anlatırken bizi sarsıcı bir hakikate çağırır. İlahi ilimde zaten mevcut olan kulun zamanla karşılaştığıdır. Yani kul, yaptığı seçimleri kendi zanneder ama o seçimler Allah'ın ezeli ilminde zaten mevcuttur. Bu ifade iradeyi yok saymaz. Aksine Arabi Hazretlerine göre insan kendisine verilen cüz'i iradeyle o ezeli hakikatin içinde yürür. Ama yürüdüğü yol onun adımlarını atmadan önce de biliniyordu. Bu ne demektir? Bir yandan sorumluyuz çünkü seçim yapıyoruz. Ama diğer yandan o seçim zaten mutlak bilginin içinde kayıtlı. İşte bu ince çizgi, insanın varoluşuna ait en büyük gerilimlerden birini doğurur. Zorlamayla mı yaşıyoruz yoksa özgür müyüz? Kader bizi mi yönetiyor, biz mi kaderi? Bu videoda İbn Arabi Hazretlerinin perspektifinden bakarak irade, kader, ilahi ilim ve kulun sorumluluğu gibi derin meseleleri sade bir dille ve örneklerle ele alacağız. Bu sadece teorik bir tartışma değil. Çünkü bu sorular her gün verdiğimiz kararların, yaşadığımız pişmanlıkların ve kurduğumuz hayallerin tam kalbinde duruyor. Şimdi birlikte düşünelim. Seçmek mi özgürlüktür, yoksa seçilenin bilgisine rağmen yürümek mi? Kader çoğu insan için hala karanlık bir kavramdır. Her şey yazıldıysa ben neden yaşıyorum diye sorar biri. Bir diğeri, seçme şansım yoksa niye sınanıyorum diye içten içe isyan eder. Ama bu soruların kökü çoğu zaman kaderi zorlama, cebir veya mecburiyet gibi yorumlamaktan gelir. Oysa İbn Arabi Hazretleri kaderi çok daha ince ve metafizik bir zeminden açıklar. Kader, Allah'ın ilminde mevcut olanın bizim zamanla yaşadığımız haliyle ortaya çıkmasıdır. Buradaki temel mesele şudur. Allah'ın ezeli ilmi, bizim henüz yaşamamış olduğumuz tüm fiilleri bilir. Ama bu bilgi bizim kararımızın önüne geçmez. Çünkü Allah'ın bilmesiyle kulun seçmesi aynı düzlemde gerçekleşmez. Biz zaman içinde karar veririz, Allah ise zamandan münezzeh şekilde o kararı zaten bilir. İbn Arabi bu noktada insanın iradesini tamamen yok saymaz. Aksine kul, Allah'ın yarattığı cüz'i iradeyle seçim yapar. Ancak yaptığı o seçim Allah'ın ilminde zaten kayıtlıdır.
Bu, kula bir baskı değil, bilakis bir sorumluluk yükler. Çünkü yaptığı tercihin farkında olan kişi, o tercihin ardındaki anlamı da sorgular. Bu anlayışa göre kader, çizilmiş ve değiştirilemez bir yazgı değil, ilahi bilginin kulun seçimiyle kesiştiği bir hakikat alanıdır. İşte tam bu noktada kaderle cebir arasındaki fark ortaya çıkar. Cebir, kulun elinden iradenin alınmasıdır. Ama Arabi Hazretlerinin anlattığı kader, iradenin ilimle iç içe geçtiği bir denge halidir. Kul seçer, Allah bilir. Kul yürür, Allah yürünecek yolu ezelde görür. Bu bakış açısı, kaderi yalnızca başımıza gelenlerle sınırlı bir kavram olmaktan çıkarır. Hayatımıza yön veren her kararı, ilahi bilginin içinde anlamlı bir yer edinmiş olarak düşünmek, insana hem bir sükunet hem de bir dikkat kazandırır. Çünkü Arabi Hazretlerinin buyurduğu gibi, Allah kulun yapacağı şeyi bilir ama o bilgiden dolayı kul onu yapmak zorunda değildir. Bu söz, kaderi pasif bir yazgı olarak değil, bilinçli bir yürüyüş olarak görmemizi sağlar. Yani biz ne yaparsak yapalım, iradeyle hareket ettiğimiz sürece o yol bizimle tamamlanır ve her tamamlanan yol Allah'ın ilmindeki bir sırrın tecellisidir. İbn Arabi Hazretlerine göre insan yaptığı seçimlerde özgürdür. Ancak bu özgürlük bizim anladığımız anlamda mutlak bir bağımsızlık değildir. Çünkü insan sınırlı bir varlıktır. Ne geçmişi tam kavrayabilir ne de geleceği tümüyle öngörebilir. Bu nedenle yaptığı her tercih kendi bilgi düzeyiyle ve kendi varlık mertebesiyle sınırlıdır. Ama sınırlı olmak, iradesiz olmak anlamına gelmez. Arabi Hazretleri, kulun iradesini ilahi ilim içinde açığa çıkan bir sır olarak görür. Kul, zamanın içinde bir olayla karşılaştığında iradesini kullanarak bir yön tayin eder. Ama o yön, ezeli ilimde zaten mevcuttur. Bu durum, insanın iradesinin var olduğu gerçeğini değiştirmez. Sadece o iradenin sonsuz bir ilmin parçası olduğunu gösterir. Zaman burada kilit bir unsurdur. Çünkü biz zamanı parça parça yaşarken Allah zamanın tümünü bir bütün olarak bilir. İrade, bu zaman içindeki alanlarda ortaya çıkar. Biz tercih ederken o tercih bizim için bir ilk deneyimdir. Ama Allah için o tercih zaten vardır. Çünkü onun bilgisi başlangıçsız ve bitişsizdir. Bu durum bazılarına çelişkili gelebilir. Nasıl olur da bir şey hem biliniyor hem de özgürce seçiliyor olabilir? Arabi Hazretleri burada çok derin bir ayrım yapar. Bilmek, oluşturmak değildir. Allah'ın bilmesi, kulun seçimini yaratır ama kulun seçimini elinden almaz.
Bu farkı göremeyen kişi ya iradeyi inkar eder ya da kaderi yok sayar. Gerçekte ise ikisi birbiriyle uyum içindedir. Kul kendi kapasitesi ölçüsünde seçer, Allah ise o seçimi yaratır. Ama hiçbir seçim kula zorla yaptırılmış değildir. Çünkü irade, ilahi ilim içinde hareket eden ama ondan bağımsız karar alabilen bir yöneliştir. Ve bu yöneliş, insanın Allah katındaki değerinin de temelidir. İnsan, yaptığı seçimleri çoğu zaman kendi iradesinin mutlak sonucu zanneder. Ben böyle istedim, der. Ben karar verdim, ben yön seçtim. Ancak İbn Arabi Hazretleri bu ben zannını sorgular. Çünkü ona göre insanın kendilik iddiası, ilahi hakikatin üzerine örten bir perdedir. Arabi Hazretleri der ki, kul bir şeyi ister, fakat o isteği bile Allah'ın yaratmasıyladır. Bu cümle, insanın neyi gerçekten kendine ait sayabileceği üzerine derin bir sorudur. İrade bizdedir, evet. Ama o iradenin varlığı bile Allah'tan gelir. Kul bir şeyi tercih ettiğinde, o tercihin oluşması için gereken bütün nedenler, zihin, kalp, düşünce, zaman, fırsat, Allah tarafından yaratılmıştır. Yani insan, iradesini kullanırken aslında Allah'ın kudreti içinde hareket eder. Fakat bu, insanın sorumluluğunu ortadan kaldırmaz. Çünkü kul, iradesini ilahi bir emanet gibi taşır. O emaneti nasıl kullandığı, onu Allah katında değerli ya da sorumlu kılar. Burada Arabi Hazretleri çok hassas bir ayrım yapar. İrade, insana verilmiş bir yetkidir, bir zorunluluk değil. Kula şunu yap denmemiştir. Ama kul hangi yöne meylederse Allah o yönü yaratır. Bu da bizi şu hakikate götürür. Seçim bizden görünür. Ama hakikatte seçim, Allah'a yönelme ya da ondan uzaklaşma niyetiyle anlam kazanır. Dolayısıyla mesele neyi seçtiğimiz değil, o seçimi kimin için ve neyle seçtiğimizdir. İnsan kendine ait sandığı iradenin aslında ilahi sisteme nasıl bağlı olduğunu fark ettiğinde artık benlik iddiasından sıyrılmaya başlar. Ve belki de gerçek özgürlük o anda başlar, kendinden vazgeçip iradeyi Allah'a emanet bilmekle. İnsan çoğu zaman yaptığı şeyin sahibi olduğunu düşünür. Ben yaptım, ben başardım ya da ben karar verdim gibi ifadelerle kendi gücünü yüceltir.
Ama bu düşüncenin ardında derin bir yanılgı olabilir. Gerçekten biz mi yapıyoruz? Yoksa biz sadece yön mü gösteriyoruz? İrade sahibi olmak, bir şeyi istemek ve ona yönelmek demektir. Ama o şeyin gerçekten gerçekleşmesi yalnızca istemekle olmaz. Bir adımı atmak isteriz ama o adımın zeminini, gücünü, zamanını, fırsatını yaratan biz değiliz. İşte tam burada insanın iradesiyle Allah'ın kudreti arasındaki fark belirginleşir. Arabi Hazretleri bu konuda çok ince bir ayrım yapar. Ona göre kul dilediği yönde meyleder. Bu meyil, yani yöneliş kuldandır. Ancak o yönelişin somut bir olaya dönüşmesi yalnızca Allah'ın yaratmasıyla mümkündür. Kul ister, Allah yaratır. Ama Allah kulun istemediği bir şeyi zorla yaratmaz. Bu nedenle her insan yaptığı tercihlerden sorumludur. Bu sorumluluğun özü iradenin kendisinde değil, yöneldiği şeydedir. İrade, ilahi sistemde yaratılışı tetikleyen bir sebep gibidir. Kul neye yönelirse, o yönelişin neticesi Allah tarafından varlık alanına çıkarılır. Dolayısıyla insanın yaptığı hiçbir eylem, onun yalnız başına gerçekleştirdiği bir şey değildir. Ama aynı zamanda hiçbir eylem ona zorla yaptırılmış da değildir. Bu ikilik, kaderin anlaşılması gereken en derin noktalarından biridir. İrade, kulun sınavıdır. Yaratma ise Allah'ın mutlak kudretidir. Bu iki hakikat birleştiğinde, insanın hem acizliği hem sorumluluğu görünür hale gelir. Ve böylece özgürlük, mutlak sahiplikten değil, teslimiyetten doğar. Kaderin en sık yanlış anlaşılan yönlerinden biri sadece sonuçlara odaklanılmasıdır. Bir olay gerçekleştiğinde insanlar hemen şöyle der: Demek ki kaderim böyleymiş. Oysa İbn Arabi'ye göre kader yalnızca başımıza geleni değil, neyi niyet ederek o olaya yöneldiğimizi de içerir. İnsan bir fiili yapmadan önce düşünür, içinden geçirir, karar verir. Bazen yaptığıyla niyeti birebir örtüşür, bazen de hiç istemediği bir sonuçla karşılaşır. Bu durumda kişi sonucu kader olarak yorumlayabilir. Ama Arabi Hazretleri bu noktada bizi daha derin bir yere yönlendirir. Kader, fiilin sonunda değil, yönelimin başlangıcında yazılır. Yani bir insanın niyeti temizse ama sonuç acıysa bu onun kötü kaderi değildir. Aksine o samimi niyet Allah katında değer kazanır. Çünkü Allah kulun kalbine bakar. Kader sadece dışta yaşanan bir olaylar zinciri değil, içte yaşanan niyetlerin ilahi sistemdeki karşılığıdır. Bu anlayış, insanın kader karşısındaki tavrını tamamen değiştirir. Artık başımıza gelen her şey için neden böyle oldu demek yerine, ben bu yolda neyle yürüdüm sorusu sorulmaya başlanır.
Bu soru, insanın dış dünyadan iç dünyaya yönelmesini sağlar. Çünkü her seçim önce kalpte başlar ve kalpte başlayan hiçbir şey Allah katında kaybolmaz. Fiil başarıya ulaşmasa bile niyet doğruysa o adımın anlamı baki kalır. Bu nedenle kaderi anlamak sadece yaşanan olayları izlemek değil, o olaylara yürürken kalpte taşıdığımız yükü tanımaktır. Çünkü gerçek kader niyetin izini taşır ve o iz bazen hayattan daha kalıcıdır. Birçok insan kaderi, insanın elinden iradenin alındığı bir sistem gibi düşünür. Sanki önceden yazılmış bir senaryo oynanıyor, biz sadece rollerimizi uyguluyoruz. Bu düşünce kaderi cebir, yani zorunlulukla karıştırmanın sonucudur. Ancak bu, Arabi Hazretlerinin anlayışında büyük bir yanılgıdır. Cebir, kulun hiçbir tercihi olmadığını savunur. Ama kader, tercihin Allah'ın bilgisiyle kesişmesidir. Yani kul seçer, Allah bilir. Ancak bu bilgi, o tercihi yapmaya zorlayan bir güç değildir. Bu fark çok hassastır ama belirleyicidir. Çünkü cebir varsa sorumluluk yoktur. Ama İslam düşüncesinde kul hem sorumludur hem de iradelidir. İbn Arabi'nin yaklaşımı da bu dengeyi korur. İnsanın yöneldiği her şeyde niyetinin izini taşır. Ve bu yöneliş, yaratılanla birleştiğinde kader oluşur. Yani kader, iradesiz bir teslimiyet değil, bilinçli bir yürüyüştür. Gerçekte insan ne cebir altındadır, ne de sınırsız özgürdür. O, kendi iradesiyle ilahi sisteme dokunur. Ve bu dokunuş, kaderin en sessiz ama en derin sesidir. Kader üzerine konuşmak kolaydır. Anlamak ise sabır ve teslimiyet ister. Çünkü mesele sadece kader var mıdır sorusunu sormak değildir. Asıl mesele şudur: kaderin içinde yaşarken ona karşı ne tür bir bilinçle duruyorum? Arabi Hazretlerine göre insan kaderi kavramaya çalışırken kendini değil, Allah'ı tanımaya yaklaşır. Çünkü kaderin hakikatini anlayan kişi olayların değil, anlamların peşinden gider. O artık neden böyle oldu sorusuna değil, bu olanla neye davet ediliyorum sorusuna kulak verir. Kaderle barışmak, edilgen bir kabulleniş değil, varlığın içindeki ilahi düzenle uyum kurmaktır. Bu uyum, insanı hafifleten bir farkındalık getirir. O andan sonra hiçbir şey boşuna yaşanmış olmaz. Çünkü kişi olup bitenin ardında hikmet aramayı öğrenmiştir ve kader artık korkulacak değil, derinliği keşfedilecek bir sır olarak görünür.
Kader, çoğu insanın sadece başına gelenlerle ölçtüğü bir yazgı çizgisi gibi görünür. Ama Arabi Hazretlerinin işaret ettiği gibi, kader aslında bir dış olaylar dizisi değil, ilahi bilgiyle insan iradesinin iç içe geçtiği büyük bir sırrın adıdır. Biz seçeriz ama seçtiğimizin yaratılışı Allah'a aittir. Biz yürürüz ama yürüdüğümüz yolun anlamı niyetimizde gizlidir ve her niyet kaderin içine düşen bir damla gibidir. İrade ile kudretin buluştuğu yerde insan ne yalnızdır ne de başıboş. Bu videoda İbn Arabi Hazretlerinin gözünden bakarak kaderi, cebri, seçimi ve sorumluluğu anlamaya çalıştık. Belki hala tüm sorulara cevap vermedik. Ama doğru soruyu sormanın kendisi bile bir yolculuktur. Ve bu yolculuk sadece bilgiyle değil, farkındalıkla, niyetle, teslimiyetle tamamlanır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine, iradene ve o iradenin ait olduğu yüce kudrete dikkatle bakmayı unutma.